Arkadaşlar merhaba. Daha 2 saat önce bir video atmışken BUG Stars hiçbir şekilde şaşırtmıyor. Yine oyunda bir sürü hata yaşandı ve bazı oyunculara tazminat hediye edildi. Şu anda bunu duyurmak için sizlere kısa bir video kaydı açmak istedim. Öncelikle direkt videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. 2 milyon aboneye çok ve çok yakınız. Biliyorsunuz ki bugün oyuna Melody'nin versiyonu mücadelesi eklendi ve herkese ücretsiz Melody verilecek dendi. Ama bu mücadelede 4 yenilgi hakkımız vardı ve bunu 3'e düşürdüler. Ayrıca sabah attığım videoda söylediğim gibi Melodisi olanlara sadece 500 kredi teklifi sundular. Bu oyuncuları zaten çıldırttı. Onun dışında buraya boss fight etkinliği gelmişti. Yani kasayı koruma değil de böyle robotun çıldırdığı bir mod vardı. Onu oynuyorduk ama oyunda server error 43 hatalarıyla karşılaştık. Ve Supercell boss fight etkinliğini direkt kaldırdı. Saatler boyunca insanlar oynayamadı bu modu.
Çok zor durumda kaldık.
Çok zor. Bugün yaşanan tek hatalar bunlar değil abi. En rezalet hatayı şimdi size söyleyeceğim. Buraya yeni bir kostüm eklendi. Biliyorsunuz ki Ajan Colt kostümü vardı oyunda. Hatta size şuradan hemen göstereyim. Böyle bir kostümümüz vardı. Bu bende daha önceden var. Şimdi buna farklı bir renk varyasyonu getirildi. Yeşim Ajan Colt isminde. Bu teklif şu anda sizde 150 taş olarak gözüküyor olabilir, eğer Ajan Colt'unuz yoksa. Ajan Colt'u olanlara sadece 75 taşa, yani %50 indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama sabah gelen bu teklif ilk geldiğinde Ajan Colt'unuz olsa dahi 150 taştı ve insanlar bunu satın aldı. Yani 75 taş fazla ödediler. Ve Supercell bu teklifi de direkt oyundan kaldırdı sabah. Şu anda Supercell tarafından bir açıklama geldi arkadaşlar. Çeviriyorum, durum güncellemesi. Boss fight o kadar şiddetliydi ki oyunu çökertiyordu. Bu yüzden robot işgali moduna değiştirdik bu modu. Ki ben robot işgalini sevmiyorum. Boss fight çok daha güzel bir mod. Ayrıca bu yeşim Ajan Colt içinde bir açıklama yapmışlar. Eğer sabah Ajan Colt'unuz varken bu kostümü 150 taşa aldıysanız mağazanıza ücretsiz 75 taşınızı gönderdik diye bir açıklama. Yani bu kostümü ilk geldiğinde direkt aldıysanız şu anda marketinizde 75 taş ücretsiz olması lazım. Supercell tazminatı verdin ama herkese vermedin.
<laughs>
Şimdi ben size daha güzel bir teklifle geliyorum. Madem BUG Stars hiçbir şey yapamıyor, bunu biz yapalım.
Yapacağız.
Bugün iki tane turnuva yayını açmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bu turnuvaların kazananlarına Brawl Pass hediye edilecek. Bir tane turnuvamız Kick.com Umut Aksakallı üzerinden tam şu anda canlı yayındayız. Açıklamada ve yorumlarda linki var. Tam şu anda orada yayındayız. 18.30'da da, yani Umut Aksakallı'dan yayını kapattıktan sonra da Kick.com Berat Ali Yılmaz adresi üzerinden ben de bir turnuva açacağım.
Tı.
Yine canlı yayında kazanana Brawl Pass, yani aralıksız soluksuz dinlenmeden sizlere iki tane Brawl Pass vereceğiz. 75 taş ne demek Supercell? 200 liralık bir şey, hem de herkese değil, herkesin şansı yok. Biz
Hak edene vereceğiz. Bileği kuvvetli olana.
hak eden kişi kimse ona teslim edeceğiz. O zaman yorumlardaki linkleri kontrol edin Ve seriden gelin.
Seriden gelin.
Şu anda Aksakal'dayız. Akşam 18:30'da Berat Ali Yılmaz'dayız.
Tı.
Böyle kısa bir duyuru videosuydu arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman yayınlarda görüşmek üzere. Yorumlarda link. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.